Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle par part üç arkadaşlar. Boss'u gösteriyoruz arkadaşlar. Boss geldi. Birisi Robux'ta satın aldı. Ama canı gitmiyor arkadaşlar. Nasıl öldüreceğimizi bilmiyoruz. Kardeşim yanımda. Aha öldürüyoruz vallahi lan, ne oluyor? Lan beni kendine çekiyor. Ben öleceğim. Arkadaşlar ne yapacağımızı anlamadık ama baya güzel. Yani baya iyi arkadaşlar. Robux'la almışlar. Şurada satılıyor arkadaşlar. Oradan ya millet de var ya vurma peşinde ha. Millet de bize vurma peşinde. Benim kapibaralarımı çalmaya çalışıyorlar. iki bir kapat. Arkadaşlar en son bir de şunu aldım. yüz K'lık efsanevi olanı. Sonunda aldım yani. Bunun canı azalmıyor arkadaşlar. Nasıl vuracağımızı bilmiyoruz. Aha azal azalıyor. Ve var ya keşke çok güzel bir kapibara verse arkadaşlar. Şöyle parlak. Bir tane de şuna geçireyim. Kardeşim diğer insanlara da geçir de ben hariç. Onlar oynayamasın. Onlar alamasın. Bak ya bana geçirip geçirip duruyor. Hadi on altı, on dört. Çok az canı kaldı. on. Kardeşim yanlış yere vuruyor. dört. Hadi dört canı. Hadi ikiyi. En çok ben vurdum ha. sıfır. Ne oldu? Arkadaşlar kapibara boss'u geldi bu arada. Ne oldu? Arkadaşlar ne oldu ki? Ne oldu ki lan? Hiçbir şey gelmedi. Para da gelmedi. Kazıklandık. Kazıklandık arkadaşlar. Para gelmiş arkadaşlar. Kardeşim öyle diyor. Aha. Lan sana gelen hayvan gelmiş ya. Hep bu mu gelecek? Ee, oğlum bu zaten dandik lan. O zaman şu on K'lıkları satayım. İyi de bir tek bu mu? Oo tamam güzel. Şu kırk beşliklerden alalım arkadaşlar. kırk beş K'lıkları alalım. Şu beş K mı lan o? Lan şunu alın. beş K'lık geliyor mekanıma. Çöp lan bu. Şu elliliği çıkarayım. beş K'lığı da çıkarayım. Güzel hayvanlar gelmiş ha. Beğendim arkadaşlar bunu. Hemen koşayım şuraya. Mekanımı kapatayım. Arkadaşlar kardeşim bir sürü almış. Kardeşim ama iki K'lık ve pahalı, pahalılığına göre değişiyor. Ben K almaya çalışıyorum arkadaşlar en pahalılarından. Aha. Yok lan aynı bunu almıştım. Şu ne?
Ya var ya bana geçirmeye çalışıyor ya. Milletin nerede de vurmak ha. Kardeşim dandiklerden alma, pahalılardan al. Ben şu beş yüzlüyü alayım. Arkadaşlar normalde kasacaktık. Tam kasarken bir baktık boss gelmiş. Arkadaşlar hepsi dolarlıyım şöyle diyor kardeşim. Evet, kapatıyorum üstümü. Çok güzel hayvanlar var. İyi ki de öldürdük ha. Keşke kağlık olandan bir tane daha bulabilsem arkadaşlar. Bir tane daha aynı kağlık gördüm, o çok güzel. Onu almıştım hatta. Uy, adam var ya tam bana vuracaktı, ben bir daha vurdum. Adam şu an delirdi delirdi arkadaşlar peşimde. Bir daha geliyor bak bak bak. Uuu. Yine vurdum. Ben kaçayım arkadaşlar ya. Adam beni kırbaçlayacak. Arkadaşlar bir milyonum var artık para olarak. Aha gündüz mü oluyor? Yok. Kardeşim ben onu hiç denemedim ama. Ya of. Yes. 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 Neyse arkadaşlar onu boş vereyim ya. Benim önemli olan şey diğer hayvanlarım. Onu ben yine kardeşimden çalarım. Aha. Hadi bana gel. Yes. İki tane eşeğe benzeyen bir şey var arkadaşlar. Çok güzel ya bunlar. Çok çok nadir arkadaşlar bunlar. Çok nadir. Çok nadir olduğu için arkadaşlar kullanmak zorundayım. Şu kral da ne güzel ha. Kral kapibara. Onu alasım geldi. Kardeşim o seksen beş K'lığı bir kereliğine versene. Kardeşim de seksen beş seksen beş K'lık şey var arkadaşlar ya. Daha yeni almıştı. Çok üzüldüm arkadaşlar, duygulandım.
Arkadaşlar o yüzden şunu yapmak zorunda kaldım. Ha boş. Bana vurdu arkadaşlar gördüğünüz gibi. İki saniye kalmış. Oh. <laughs> Ay ay. Arkadaşlar iki saniye kalmamıştı. Şaka yaptım ya. İnandı ha. Neyse arkadaşlar yine videoyu burada bitirelim. Bence bu videonun devamı gelmez arkadaşlar artık. Belki gelir. O da like atıp abone olmanıza bağlı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayana böyle yaparım ha. Bugünlük bu kadar ve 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 lan mekanım açılmış. Kardeşim gel videoyu bitirelim. Kardeşim gel. Aha. Ya. yetmiş K'lıktı arkadaşlar. yetmiş K'lıktı ya. Kardeşim sen de alabiliyor musun? Arkadaşlar kardeşimin parası yetiyor bakın. yüz doksan dört K'sı var. yetmiş K'lık şey alamıyor. Neyse. Bugünlük bu kadar ve bay bay.